Başta Serkan, hemen arkasında Selçuk, Onur, Burak, Colman. Yavaş yavaş podyuma doğru hareketlendiler. 8. kupasını almak üzere Trabzonspor. Serkan'dan sonra Onur, Burak madalyalarını aldı.
Birazdan bakarız.
Barış bugün kadroda yoktu, yedeklerde de yoktu.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba.
Colman 90+3'te Fenerbahçe'nin umutlarını tamamen bitiren golü attı. Umut Bulut, Ceyhun, Teofilo. Bu arada tabii formalar değiştirilmiş tüm futbolcular tarafından. Yavaş yavaş Şenol Güneş geliyor. Hemen arkasında yardımcısı Ünal Karaman. Alanzinho yine günün en fazla çalışan isimlerinin başında geliyor Trabzonspor'da. Şenol Güneş 1994-95 sezonunda Galatasaray'ı Trabzonspor'un 3-2 ve 1-0 yenerek kupayı aldığı sezon takımının başındaydı. Güneş'in bu Trabzonspor'la ikinci kupası. Takım tamamen toplandı. Futbolcular hep birlikte alacaklar kupayı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Futbol Federasyonu Başkanı Mahmut Özgener, yanında Trabzonspor Kulübü Başkanı Sadri Şener, Genel Sekreter Lütfi Arıboğan, Ahmet Güvener ve diğer yetkililer ve 15.000 Trabzonsporlu futbolsever artık kupanın kalktığı anı bekliyor.
Orada diyeceğim, sonra bineceksin.
Evet, biraz gidin biraz. Song'u alalım buraya. Onu alayım ben. Song'la yer değişelim isterseniz daha mantıklı. Evet, gel Song. Umut biraz evet, değişelim. Değişelim.
Bu tür finallere alışık bir isim Kamerunlu Song. Ve işte Umut Bulut. Ve işte Song'la birlikte Umut birlikte kaldırmak üzereler kupayı. Kaptan Song, yanında Umut ve Ziraat Türkiye Kupası Trabzonspor'un. Tebrikler Trabzonspor. Avrupa Ligi'nde yolun açık olsun. Kupanın alınmasıyla birlikte GAP Arena'da Şeref Tribünü'nde bordo mavili konfetiler bir anda her yeri sardı. Ve öyle sanıyorum ki Trabzonspor'un bu kupaya çok fazla ihtiyacı vardı. Tekrar kutluyoruz ve şimdi Şanlıurfa'da, GAP Arena'da, GAP projesinin göbeğinde Trabzon'un kol bastısı. Burada ve Karadeniz'de ve yurdun her köşesindeki Trabzonsporlu taraftarlar. Şimdi kol bastı oynama zamanıdır. Gün sizin gününüzdür. Haydi eğlenin. Evet Ömer Üründül.
Evet, Şanlıurfa'da çok güzel bir atmosferde güzel bir final izledik çok sıcağa rağmen. Çok centilmen bir seyirci, gayet güzel. Ve de Trabzonspor hak ederek kupayı kazandı. Ben de kendilerini tebrik ediyorum.
Bu arada arkadaşlarımız Trabzon'da da şu anda sevinç gösterilerinin başladığını söylüyorlar. Şimdi Trabzonsporlu futbolcular kupayla beraber toplu fotoğraf için saha içinde yerlerini aldılar. 2009-2010 sezonunun kupa hatıra fotoğrafları çekiliyor.
1983-84'te kalmıştık değerli futbol severler. Daha sonra 91-92 sezonuna gelinceye kadar Trabzonspor iki defa daha final oynadı ama eli boş döndü. 84-85'te Galatasaray'a, 89-90'da Beşiktaş'a kaybetti. Beşiktaş'la birlikteki yıllar aslında artık tek maçın oynandığı yıllara da yaklaşılan yıllardı. 91-92 sezonunda Bursaspor'a deplasmanda 3-0 yenilen Bordo Mavililer rövanşı 5-1 ile alıyor ve olmaz denileni gerçekleştiriyorlardı. 94-95 sezonunda rakip Galatasaray'dı. 3-2 ve 3-1-0'lık skorlarla rakibini egale etti. Saf dışı bıraktı. Trabzonspor kupayı aldı. 96-97'de Kocaeli Spor karşısında 1-1 ve 1-0'larla kaybetti. 2002-2003 sezonunda Gençler Birliği'ni 3-1 mağlup etti. 2003-2004 sezonunda yine rakip finalde Gençler Birliği'ydi ve yine şans tanımadı Trabzonspor. 4-0'la geçti rakibini ve kupanın sahibi oldu. İşte aradan geçen 5-6 yılın ardından Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nı böylece 8. kez müzesine götürmüş oluyor. Sevgili seyirciler, GAP Arena'daki bu mutluluk görüntüleriyle biraz sonra tekrar birlikte olacağız. Bizden lütfen ayrılmayın.